Arkadaşlar merhabalar. Bugün olasılık konusuyla ilgili güzel kaliteli sorulardan e, hazırladığım bir e, soru grubu çözeceğiz. Şimdi biz burada e, ilk soru çok kaliteli aslında. Bu soruyu durdurmanızı, okumanızı ve öncelikle kendinizi mi çözmeye çalışmanızı isterim. Çünkü e, aslında çok tarzı çok farklı bir soru olacak. Ee, şimdi ne denmiş? Aşağıda içi boş olan B ve C kaplarının e, hacimleri sırasıyla dört ve üç litredir. A kabının içerisinde bulunan on litre suyun bir kısmı taşmayacak şekilde B ve C kaplarına boşaltılıyor. Buna göre son durumda B ve C kaplarında bulunan toplam su miktarının A kabındaki bulunan e, su miktarından fazla olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Çok ekstra bir soru, haberiniz olsun. Şimdi şöyle yapalım. Aslında B ve C kaplarının burada e, farklı olmasının bir anlamı yok. Yani aslında B ile C'yi toplamını ben X diyebilirim. Bir de elimde A var. A ya da Y diyebilirim. Ben bunu analitik düzlemde çözmeye çalışacağım. Şimdi e, burada B ve C'nin toplamı dört ve üç olduğu için yani X'in değeri en fazla yedi olabilir, en az da sıfır olabilir. Yani B ve C kaplarına tamamını eğer dolduracak olursam yedi litre olur. Bir e, tamamını da boş bırakacak, bırakacak olursam sıfır olur. Peki burada Y'nin ise değeri, Y'nin ise değeri en fazla kaç olabilir? En az kaç olabilir? En az üç olabilir. Yani tamamını boşalttığınızı düşünün. Tamamını X'e boşalttığınızı düşünsek, B ve C'ye boşaltmış, e, boşaltmış olsaydık o zaman üç olurdu. Peki e, diğer türlü de kaç olabilir? Eğer B ve C'ye de hiç atmayacak olursak da en fazla on olabilir. Yani biz şöyle diyebilir miyiz? Aslında X ile Y'nin toplamı on olabiliyor. Peki bizden istenen ne? B ve C kaplarındaki bulunan su miktarının A kabındaki su miktarına fazla olma olasılığı. Yani X'in Y'den büyük olmasını istiyoruz. Öncelikle soruyu analitik düzlemde bu hale getirmeyi bir anlamaya çalışacaksınız. <clears throat> Şimdi <clears throat> şöyle yapsam arkadaşlar. Bunu koordinat düzleminde e, X ve Y şeklinde ayarlamaya çalışsam. Yani biz buraya Y ekseni diyelim. Buraya Y ekseni dedik. Buraya da X ekseni diyelim. Peki Y'nin aralığı hangi aralıkta oluyor? Y en fazla on olabiliyor. En düşük de üç olabiliyor. Burada kaldığını düşünelim. X'in de değeri en fazla kaç olabiliyormuş arkadaşlar? Bakalım. X'in değeri en fazla yedi olabiliyor. Yani yediyi geçemiyoruz bak burada. sıfır da burada. Yani bu aralıkta X'imiz olacak. X bu aralıkta olacak. Y ise bu aralıkta olabilecek. Yani burada e, Y'nin değeri en fazla on olabiliyor. En az da buradan üç olarak gelecek. Yani ben burayı da üçe getireceğim. En az da üç olabiliyor. Tamam.
Peki ne isteniyor bizden? X'in y'den büyük olma olasılığı. Yani ben burada x eşi, y eşittir x doğrusunu eğer çizecek olursam y eşittir x doğrusu burası oldu. Peki bizden istenen burada e, x'in y'den büyük olduğu yerler buralardır. Bak burada x ve y eşittir. Burada ise e, y x'ten büyüktür. Burada, burada ise e, y x'ten küçüktür burada. Yani bizim de aradığımız zaten şu kısım aslında. Şu uzunluğu istiyoruz. Peki x ile y'nin birbirine eşit olduğu yerde burası kaç olur arkadaşlar? Bir düşünelim. X ile y'nin birbirine eşit olduğu bu yerde x'in de beş olduğu, çünkü bak kesişim yeri tam y eşittir x doğrusuyla biz bunu kesiştirdik. Bunu da zaten eğimi bir olduğuna göre o zaman demek ki burası da beş olacak. Yani o zaman burası beş diyorsam o zaman şu uzunluk iki parça ise, yani şu uzunluk iki ise şu uzunluk beş olduğuna göre o zaman ben şöyle diyebilirim. Şu uzunluk eğer iki parça ise, burası iki parça ise o zaman bu uzunluk da beş parça olarak gelecek. Yani şu uzunluk bak aslında e, sularda bulunan e, pardon kaplarda bulunan su miktarları aslında burada olmuş oluyor. Yani birisi iki parçada oluşuyor, birisi de beş parçada oluşuyor. Dolayısıyla bizim burada ne olacak o zaman? Toplam uzunluğumuz yedi parça. Y'nin x'ten küçük oldu. Yani daha doğrusu x'in y'den büyük oldu iki parça. Yani olasılığımız buradan iki bölü yedi olarak gelir ki e, Bilgi Sarmal'dan e, çok kaliteli bir soruydu arkadaşlar. Deneme sınavının e, en kaliteli sorusu budur diyebiliriz. Şimdi evet geldik şimdi ikinci sorumuza. on sekiz tane birim kareden oluşan aşağıdaki şekilde iki tane kare mavi renge boyanmıştır. Beyaz renkli birim karelerden rastgele iki tanesi seçilip kırmızıya boyanıyor. Buna göre kırmızıya boyanan karelerden yalnız birinin mavi renkli herhangi bir kareyle ortak bir kenara, ortak bir kenara sahip olmasını istiyoruz. Olasılığı yüzde kaçtır? Yani şöyle olacak bak. Buradaki şu kısımlar bunlar ortak kareler, yani bir, iki, üç, dört tane burada var. Bir tane de buradan aldığımızı düşünsek beş ve altı. Yani toplam aslında altı tane kare bu mavi renkli e, karelere e, komşu olmuş oluyor. Yani ben bu altı tanesine bir tanesini seçeceğim. Bu altı tanesinin bir tanesini seçtikten sonra biz bunlardan artık bir, e, bunu diyelim ki bunu seçtik. Artık bunu, bunu seçemem. Buradaki kareleri seçemem. Toplam kaç tane karemiz vardı? on sekiz. Ya da şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kareden bir tanesini seçeceğim artık. Yani bu on kareden ancak bir tanesini seçerim. Eğer diğerlerini seçecek olursam artık mavi boyalı karelere e, e, komşu olmuş olur ki o yüzden onun birlisi. Bu istenilen durum. Peki tüm durum, tüm durum denildiğinde ne yapacağız arkadaşlar? Biz burada kaç tane karemiz vardı toplam?
on sekiz. İki tanesi de mavi olduğuna göre demek ki on altının ikilisi olacak. Yani aslında e, tüm durum on altının ikilisi diyebiliriz. Dolayısıyla buradan altı çarpı on bölü on altı çarpı on beş bölü iki diyebiliriz. Yani bundan bu sadeleşsin sekiz. O zaman altı çarpı on, sekiz çarpı on beş. Yani yukarısı altmış, aşağısı yüz yirmi yapıyor. Yani bir bölü iki olasılığımız yüzde elli olarak gelmiş oluyormuş arkadaşlar. Güzel bir soru. Evet. Şimdi ne denmiş burada? Şekildeki cam fanustan rastgele seçilen iki topun üzerindeki yazan rakamların toplamının asal sayı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Biz buradan iki tane top seçeceğiz ve seçeceğimiz topların üzerindeki e, yazan rakamların toplamının asal sayı olma olasılığını istiyoruz. Peki burada en fazla kaç olabilir? En büyükler altı ile beş olduğuna göre on bir olabiliyor. E, o zaman şöyle olacak. iki olmasını düşüneceğiz. Asal sayı olacak ya, yazan sayıların toplamı asal sayı olması için iki, üç, beş olabilir, yedi olabilir ya da on bir olabilir. Peki iki olması için bir, bir seçebilirim. üç olması için ya bir, iki seçeceğim, başka türlü olur mu? Olmaz. beş olması için ya bir, dört seçeceğim ya da ikiye üç seçeceğim. yedi olması için bire altı seçebilirim. ikiye beş seçebilirim ya da üçe dört seçebilirim. on bir olması için de beşe altı seçebilirim. Şimdi bir biri bir deneyelim bakalım. bir bir kaç tane var? E bir taneymiş. Peki e, bir iki. bir ikide dikkat ederseniz sadece burada bir rakamından iki tane olduğu için birlerde hep iki yazacağım. Diğerlerinin hepsinde birer tane olduğu için bir yazacağım. iki çarpı birden burası iki oldu. Peki bunu hallettim. Bunu hallettim. Şimdi bir dörde geçiyorum. bir dörtte ne oluyormuş peki? bir dörtte e, birlere iki yazıyorduk hatırlayın. dörde bir yazdım. Buradan da iki oldu. Burayı da düşündüm. ikiye üçe geleyim. ikiye üç bunlar birer taneydi zaten. bir çarpı birden bu da bir oldu. Sonra e, ne gelmiş? E, bir altı. bir altı. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Birli olanları iki defa sayacağım da. Neyse orayı sonrasında bir pratikleştirebiliriz. bir altı o zaman iki çarpı birden iki. iki beş yani iki olmadığı için bu bir tane. üç dört de bir tane olmuş oldu. beş altıdan da bir tane var. Yani toplam bir, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on. E buradan da bir tane bir de on bir. on bir oldu. Bölü tüm durum. Tüm duruma gelelim arkadaşlar. Toplam iki, dört, altı, yedi tane topumuz vardı. Dolayısıyla burada yedinin ikili kombinasyonuna böleceğiz. yedi tanesi iki tanesini seçiyoruz. Yani on bir bölü yedinin ikilisi de yirmi bir yapar. Yani cevabımız Bursa'ymış arkadaşlar. Yani burada aslında şu bir gördüklerimizi iki sayacağız. Bak burada iki var e, gibi. Ona göre geri kalanı halletmiş oluruz arkadaşlar.
Evet, ne denmiş burada? Zeynep elindeki üç tanesi açık renkli, yedi tanesi koyu renkli olmak üzere her biri aynı büyüklükte ve farklı renklerde olan on tane kutu vardır. Zeynep bu kutuları iki bölmeden oluşan aşağıdaki rafın bölmelerine yan yana dizecektir. Zeynep elindeki bu kutuları aşağıdaki kurallara göre rafın bölmelerine dizecektir. Rafın sol bölmesine beş tane, sağ bölmesine beş tane dizilecektir. Açık renkli kutular birbirinden ayrılmadan rafın sol bölümüne dizilecektir. Zeynep bu on kutuyu kaç farklı şekilde kutulara dizebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Diyelim ki burada burayı şöyle algılayalım. Burayı on parçaya bölelim. Hatta şu ortadan önce bir bölelim şuradan. Şimdi bir, iki, üç, şöyle beş oldu. bir, iki, üç, şöyle beş oldu. Hangisiydi ona bir daha saymamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya denk geliyor. Tamam. Burası e, sol kısım oldu. Burası ise sağ kısım oldu. Peki e, buraya o zaman açık renklilerden kaç tanesi gelecek? üç tane var. Üçü de buraya gelecek. Solda e, ayrılmayacak. Sol bölmesine dizilecektir açık renkliler ve birbirinden ayrılmadan. O zaman şöyle yapalım. Bak bu soruya şöyle dikkat edin arkadaşlar. Açık e, renklileri bağladım. Şöyle bir tane kitapmış, kutuymuş gibi düşündüm. E, burayı şöyle yapalım. Diyelim ki ben buraya şöyle yerleştirdiğimi düşünelim. bir, iki, üç. Ya böyle yerleştirebilirim. Yani şöyle oldu. üç. Ya böyle dizebilirim. iki. Bir tane de böyle dizebilirim. üç. Yani dolayısıyla benim burada aslında e, sola doğru yatak olursa bir, şöyle olursa iki ve üç tane e, durumu var. üç tane durumu var. Peki açıkları da kendi aralarında, daha doğrusu şöyle yapalım. Şimdi açıkları ne yaptık arkadaşlar? Buraya yerleştirdik diyelim. Tamam, burada üç tane durumu olduğunu anladık. Bir tanesini seçtim. Bu durumun içerisinden arkadaşlar biraz herhalde karışık anlattık. Kusura bakmayın. Ne yaptık? Biz buraları yerleştirdik ilk önce. Şimdi dedik ki geriye kaç tane kaldı toplam? yedi tane kaldı. Artık buraya yedi tanesi, buraya altı, buraya beş, buraya dört, buraya üç, buraya iki, buraya bir tane gelebilir. Aslında yedi faktöriyel oldu. Çünkü geriye kalan artık kutuların bir önemi yok. İstediğimiz gibi buraya dizebiliriz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir yer kaldı. Muhakkak ondan şimdi e, fark etmişsinizdir. Bu açık olan kutular da kendi aralarında yer değiştirebilir. Yani üç çarpı yedi faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Ne yapıyor o da? on sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde geldi arkadaşlar. Şimdi ne denmiş burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sayılar aşağıdaki şekilde görülen kutulara her kutuda bir sayı olmak üzere yazılacaktır. Sütuna yazılacak sayılar ok yönünde artacak. Satıra yazılacak olan sayılar da ok yönünde artacak. Yani oklar yönünde artıyor.
Evet, buranın en önemli kutusunun belirlenmesi lazım. En önemli yeri burası arkadaşlar. Burası her iki tarafında ortak olduğu ve en büyük olması gereken yer. Çünkü her bir artarak geliyor. Buraya artık geçen olmayacağı için dokuzun gelebileceği tek bir yer var, burası. Şimdi ben buraya bir, iki, üç, dört tane buraya, dört tane de buraya seçeceğim. Buraya dikkat edin. Bu tarza alışık olmanız lazım. Arkadaşlar burada taktik şöyle olur. Buradaki sekiz tanesinden herhangi dört tanesini seçtiğinizde sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, yetmiş mi oldu? Bu yetmiş cevaptır. Niye? Şimdi dört tanesini seçtiniz. Diyelim ki neyi seçtiniz? Siz buraya şuraya yerleştirecek olan dört tanesini seçin. Ne olsun? ikiyi seçtiniz, beşi seçtiniz, altıyı seçtiniz, bir de yediyi seçtiniz diyelim. Hatta pardon sekiz olsun hatta. Bunun yeri bellidir. Eğer buraya seçici iki, beş, altı, sekizdir. Yani birer tane, buraya bir tane durum vardır. Burası otomatik olarak geriye kalanlar olacağı için ne olur? bir, işte efendim üç, dört ve yedi kaldı. O zaman buraya bir, üç, dört, yedi. Otomatik olarak seçim yaptığınızda iş bitmiş oluyor. Seçim yaptınız. sekiz tanesini, dört tanesini seçtiğinizde yetmiş. Buranın artık ve burayı belirlemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız yetmiş olarak gelmesi gerekir arkadaşlar.